Değerli kardeşlerim, Hud suresinin seksen dokuzuncu ayetinden doksan yedinci ayetine kadarki sayfayı hep birlikte okuyup anlamaya çalışacağız. <clears throat> Rabbim Teala Kur'an ile müminler için, muttakiler için hidayet kaynağı olarak bizlere tavsif ettiği bu Kur'an ile aramızdaki bütün günah kirlerini kaldırsın. Gaflet perdelerini ilga eylesin. İsyan ve dünyaya dalmış gönüllerimizi, kalplerimizi inşallah yeniden ihya buyursun. Bu okuduğumuz sure, Hud suresi, birçok peygamberin kıssasını bizlere haber veriyor idi. En son Şuayb Aleyhisselam'ın kıssasını, Medyen kavmine gönderilmiş olan Şuayb Aleyhisselam'ın kıssasını Rabbimiz ve ila Medyene ahahum Şuayba diye başlayan bir önceki dersimizin konusuydu. Medyen kavmi tam ticaret kervanlarının geçtiği bu güzergah üzerinde bulunduğu için ticaretle zengin olmuş. Fakat maalesef ölçüyü, tartıyı gerektiği gibi adaleti tesis edecek şekilde özenle tutmayan, insanları kandıran, insanların eşyalarını, mallarını haksız yollarla elde etmenin hile ve hurdasını öğrenen ve bundan dolayı da aynı Lut kavmi gibi fıtrattan uzaklaştıkları için haram yiye yiye Allah'ın helakını, gazabını çekmiş ve sonunda da helak olmuş bir kavmin kıssasını Rabbimiz bizlere haber vermişti. Ve son şöyle bir e, hatırlayalım. Hazreti Şuayb, ben Allah'ın size göndermiş olduğu beyineler üzere, deliller üzere göndermiş olduğu bir peygamberim. Ben sadece sizi ıslah etmek için uğraşıyorum. Gücümün yettiği kadar. Benim gücüm, başarım ancak Allah iledir. Çünkü ben ona tevekkül ettim ve gönlümü, kalbimi ona çevirdim diyerek duasını Rabbimiz bize aktarmış idi. Şimdi de inşallah kaldığımız yerden devam edelim. Estaizu billah, bismillah. Ve ya kavmi, Şuayb aleyhisselam kavmine dedi ki, ey benim kavmim, la yecrimennekum şikaki, benimle olan şu mücadeleniz, bana karşı gelişiniz sakın ola sizi şu duruma düşürmesin. Nedir o durum? En yusibekum mislu ma asabe kavme Nuhin ve kavme Hudin ve kavme Salih. Ki bu surede isimleri zikredilmiş peygamberlerdi bunlar. Aynı Nuh kavmine, Hud kavmine ve Salih'in kavmine isabet eden o şeyin benzeri, o azap, o helak edici şey, sakın ola benimle olan mücadeleniz, bana karşı tartışmanız dolayısıyla size de isabet etmesin.
وَمَا قَوْمُ لُوطٍ مِنْكُمْ بِبَعِيدٍ. Zaten şu Lut kavmi size uzak da değil. Hemen şuracıkta. وَاسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ. Bu ticari ahlaksızlığınızın, rızkınızın helal olup olmaması noktasında gerekli hassasiyet gösterme işinizin, sizin kalp dünyanızda oluşturduğu o yaraların, kötü hallerin yeniden güzelliğe dönüşebilmesi için Rabbinize istiğfar edin. ثُمَّ تُوبُوا اِلَيْهِ. Sonra Rabbinize tevbe edin. İnne Rabbi rahimun vedud. Muhakkak ki benim Rabbim çok merhametlidir. Çok sevgi ve muhabbet doludur kullarına karşı. Ne kadar günah işlerseniz işleyin. Ne kadar yanlış yaparsanız yapın. Ne kadar kul hakkına girerseniz girin. Elinizden geldiği kadar tövbe istiğfar edip yanlıştan döner ve kullara da onların haklarını ulaştırmaya çalışırsanız umulur ki o Rahim ve Vedud olan benim Rabbim sizi affeder. Kalu, o Medyen kavmi ise hemen Şuayb Aleyhisselam'a karşılık verdi ve şöyle itirazda bulundu. Ya Şuaybu, ey Şuayb, ma nefkahu kesiran mimma tekul. Şu söylediklerinin çoğunu anlamıyoruz. Sen neden bahsediyorsun? Biz burada ticari rantımızdan, gelirlerimizden, gücümüzden, buradaki ticari dengelerin bizim elimizden bizim elimizde olduğundan bahsediyoruz. Sen ise işte insanları aldatmayın, işte ölçüyü tartıyı iyi tutun diyorsun. Bu söylediklerin şeyin çoğunu anlamıyoruz. Ve inna lenarake fina daife. Vallahi seni aramızda çok zayıf görüyoruz ey Şuayb. Çok zayıfsın. Ve levla rahtuke, şayet şu kavmin, şu akrabaların olmasa leracemnak, seni helak ederiz. Seni taşa tutar, recmeder de öldürürüz ey Şuayb. Sakın ola bize öyle adaletten, hakkaniyetten, doğruluktan söz dem vurma. Canımızı sıkma. Böyledir. Yanlış yapanlara yanlış yaptınız, yapıyorsun dediğiniz zaman size ne kadar sert, haşin ve şiddetli davrandığını belki çoğunuz görmüşsünüzdür. Ya sana mı kaldı? Günahı bana. Görürüz öbür tarafta. Sen kendine bak. Veya başka şekillerde senin bir kusurun, bir ayıbın varsa maalesef sözünü ağzına tıkayacak şekilde o günahını seven insan durumuna düşmesi Allah korusun helakı hak ettiğini gösteriyor. Bir insanın helak olmasını zorunlu hale getiren şey günahını sevmesi ve günahının avukatlığını yapmasıdır, savunmasıdır. Ne var ki bunda? Herkes şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Benim yaptığımda ne var ki? Ya ben kendi işimi biliyorum, sen boş ver, kendi işine bak deyip kendi yaptığı işi küçük gören bir insan helak ile arasında hiçbir mesafe kalmamış, ramak kalmış adamdır. Onun için en azından bizler gibi nefsine belki yenik düşen, söz geçiremeyen, günah işleyen insanlar en azından şunu diyebilmemiz lazım. Allah'ım beni affet. Yine bu hataya düştüm. Bu günahı maalesef yine, yine işledim. Allah'ım beni bu kötü şeyden kurtar diyebilmek lazım. Hem kötülüğü yapacaksın, hem de zamanla zaten olan bir şeydir bu. Sonra da günahı savunmaya başlayacaksın. Bunda ne var ki? Bakın birçok ateist sitesine ben bir ara merak salmıştım. İnanın ki ateist sitelerinin çoğunda ahlaksızlığı meşrulaştırmaya çalışan insanlar var. Mesela ateistlerin sitesine girin, işte deyin ki e, zina yazın. Onların zinayı nasıl savunduklarını görürsünüz. Asla bunu Kur'an-ı Kerim'de o çirkin iş diye Rabbimizin bahsettiği o pis işi, insanlığı dumura uğratan o değersiz insanların ancak yapacağı o işi adam yağlandıra ballandıra anlatıyor. Affedersiniz, eşcinsellikten tutun da bir sürü gayrimeşru şeyler. Bu insanlar zaten fıtratı bozulmuş, Allah'a inanma ihtimali kalmamış. Kur'an'daki ifadeyle hatamallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala absarihim gışâbe. Allah onların kalplerine mühür vurmuş, kulaklarında, gözlerinde ağırlıklar olan insanlardır. Rabbim günahının avukatı durumuna hiçbirimizi düşürmesin. Günahlardan en azından imtina edemiyorsak bile günahı savunmayacak, günahı küçümsemeyecek duruma Rabbim hiçbirimizi düşürmesin. Ve Allah Resulü münafıkla müminin arasındaki farkı çok güzel bir veciz ifadeyle şöyle ortaya koyuyor. Bir mümin işlediği küçük olsun büyük olsun günahı üzerine her an yıkılacak kocaman bir dağ gibi görür. Korku içindedir. Her an üzerine yıkılacak bir dağ gibi görür. Münafık ise işlediği günahı burnunun ucuna konmuş sinek gibi görür. Şöyle yaparım, estağfurullah derim, çeker gider. Bu Allah korusun çok şiddetli büyük bir azabın habercisi olacak haldir. Rabbim bu halden, bu durumdan hepimizi hıfzı muhafaza eylesin. Hiçbir günahın avukatı ve savunucusu haline de hiçbirimizi düşürmesin.
Bakın Şuayb Aleyhisselam'ı sırf, sırf, sırf kavminden dolayı e, öldürmediklerini, yoksa aslında zayıf, çelimsiz, güçsüz, artık bilemiyoruz fiziksel özelliklerini ama belli ki fiziksel gücü çok olmayan bir adam. Ekonomik, fiziksel gücü çok olmayan bir adam. Kâle ya kavmi, Şuayb Aleyhisselam dedi ki ey benim kavmim, erahti e'azzu aleykum minallah. Benim kavmim mi sizin huzurunuzda, indinizde, katınızda Allah'tan daha izzetlidir? Benim kavmim Allah'tan daha mı izzetlidir, daha mı şereflidir sizin gözünüzde? وَاتَّخَذْتُمُوهُ وَرَاءَكُمْ ظِهْرِيًّا. Sizler Allah'ı sırtınıza atmış gafil bir şekilde hayat yaşıyorsunuz. İnne Rabbi bima ta'malûne muhit. Muhakkak ki benim Rabbim sizin yapıp ettiğiniz her şeyi kuşatıyor. Her şeyden en ince ayrıntısına kadar haberdar olmaktadır. Ve ya kavmi, ey kavmim, i'melu ala mekanetikum. Beni korkutuyorsunuz ya, zayıfsın, çelimsizsin, güçsüzsün, bir yumrukluk canım var diyorsunuz ya. Ala mekanetikum. Gücünüz neye yetiyorsa i'melu, yapın bakalım. İnni amil. Ben de Allah'ın gücüyle, kudretiyle elimden geleni yapacağım. Yani size İslam'ı, hakkı, adaleti, iş ahlakını, dürüstlüğü anlatmaya devam edeceğim. Sevfe ta'lemûne men ye'tihi azâbun yuhsîh. Ve yakında sizler de azabın, küçük duruma düşürecek azabın kime geleceğini, kimi rezil edeceğini göreceksiniz, anlayacaksınız. وَمَنْ هُوَ كَاذِبٌ. Ve kimin yalancı olduğunu da. وَارْتَقِبُوا اِنِّي مَعَكُمْ رَقِيبٌ. Sizler gözetleyin bakalım. O günü bekleyin bakalım. Ben de sizlerle birlikte o günü bekliyor olacağım. وَلَمَّا جَاءَ أَمْرُنَا نَجَّيْنَا شُعَيْبًا وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا مَعَهُ بِرَحْمَةٍ مِنَّا. Bizler azap emrimiz, helak emrimiz geldiği zaman Şuayb'ı ve bir rahmetle, rahmetimizle onunla birlikte iman etmiş olan Allah'a, peygamberine iman etmiş olanları kurtardık. Necata kavuşturduk. وَاتَّخَذِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا الصَّيْحَةَ. Fakat o sayha, o çığlık, o yerin sarsıntısının gürültüsü zulmedenleri yakalayıverdi. O ticari ahlaksızlıklarının cezasını, zulüm olarak yaptıkları fiillerinin cezasını Allah o helak ile, o çığlık ile helak ederek onlara gösterdi. Fi diyarihim casimin. Ve o öyle bir çığlıktı ki, öyle bir sarsıntı idi ki beldelerinde, evlerinde dizüstü çökek, çöküp, çöküp kaldılar.
Ayakta dahi duramayacak şiddetli bir sarsıntıyla dizlerinin üzerine çöküp evlerinde, yurtlarında kalıverdiler. Ke'en lem yagnev fiha. Sanki o güzel çarşılarda, o güzel evlerde, o geniş geniş yollarda sanki hiç bulunmadılar. Sanki hiç burada insan yaşamadı. Öyle helak etti Allah. Ela bu'den li Medyen. Medyen halkının canı cehenneme. Kema ba'idet Semud. Semud kavminin nasıl ki canı cehenneme olmuş, uzakıp defolup gitmişse, Elmalı defolup gittiyse diye tercüme etmiş. Ba'idet yani Arapçada böyle uzak olsun, defolsun, canı cehenneme anlamına gelen bir edebi ifade. İşte Medyen'in aynı Semud kavmi gibi canı cehenneme. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى. Ve burada Şuayb Aleyhisselam'ın kıssası bitiyor. Yaklaşık iki sayfa. Diğer peygamberlerin kıssaları bu kadar uzun değil. Bu kıssanın uzun olmasının sebebi Allahu alem, Hazreti Peygamber'in benim ümmetimin en ağır imtihanı bu ticaret, rızık ahlakı, mal ahlakı dediği konu olmasındandır. Ve bizzat Peygamber Aleyhisselam'ın da belki bizi ticarete teşvik etmesi, rızkın onda dokuzunun ticarette olması, birçok peygamberin farklı mesleklerin olmasına rağmen bizim peygamberimizin iki mesleği vardı biliyorsunuz. Birisi çobanlık ki bu çok önemli bir şeydir. Ziraat, ümmeti Muhammed'in çok üzerinde durması gereken bir şey. İkincisi de ne? Ticaret. Ticaret. Bu ticaretin peygamberin sünneti olduğunu bilerek ve yaptığımız her işte, kazandığımız her lokmada aslında insanlara hizmet ettiğimizi bilerek. Bu çok güzel bir şey. Düşünsenize yani şimdi Kurban Bayramı'nda kasaplar olmasa biz hayvanımızı çoğumuz kesemeyiz. Murdar ederiz hayvanları. Çoğumuz kurban ibadetini dahi yerine getiremeyiz. Ondan sonra o hayvanın derisinin çıkarılması, etinin değil mi uygun şekilde getirilmesi. Bunlar bir aslında ibadettir. Ama aynı zamanda da rızık meselesidir. Sizin evinizde yetiştirdiğiniz, bağınızda, bahçenizde yetiştirdiğiniz meyveyi, sebzeyi götürüp de işte pazarda, çarşıda bir insana sunmanız, buna satmanız da dersiniz. Ama onun rızkına vesile olmanız ne büyük bir bahtiyarlıktır. Allah Resulü buyuruyor ki, ihlasla, samimiyetle, kimseyi kandırmadan, piyasanın dengelerini bozmadan ticaret yapan kişi sanki ondan hiç para kazanmamış da Allah için infak etmiş gibi sevap kazanır diyor. Şimdi düşün, İsa abi Günde kaç yüz tane adama ekmek satıyor, su satıyor, bilmem makarna satıyor, şunu satıyor, bunu satıyor. Dürüst bu işini yaptığı zaman sanki bunları bedava vermiş gibi sevap kazanıyor. El-kasibu Habibullah diyor. Bakın Habibullah kelimesiyle bile Allah Resulü kendisine işarette bulunuyor. Çünkü Allah'ın Peygamber Aleyhisselam'a hitabı Habibullah'tır, değil mi? Hazreti İbrahim'e Halilullah'tır. İşte Hazreti İbrahim, İsma, Adem'e Safiyullah'tır. Herkese bir ifadede bulunmuşken Peygamber Aleyhisselam'ın Habibullah ifadesini Allah Resulü tüccardan bahsederken, rızkını temin etmek için uğraşan adamdan bahsederken Habibullah diyor. Yani sanki benmişim gibi Allah katında kıymetlidir. El-kasibu Habibullah. Fakat nasıl kasip? Rızkını kazanan adam. Kasip bu demek. Yani parasını kazanan adam. Şu suyu buraya getiren adam, işte buraya kim getirdiyse, kimden satın aldıysa. Bunun için adam hiç belki de kimsenin yani öyle içecek ve Allah razı olsun diyecek aklından geçmese dahi dürüstçe bunu yapmışsa, kimseye yalan söylememiş, iftira atmamış, işte ne bileyim piyasa dengelerini bozmamış, kötü durumundaki adamdan istifade etmemiş. İşte yani bu hepimizin maalesef şey, geçenlerde işte Gıda Tarım ve e, Hayvancılık Bakanlığı açıklama yaptı. Şu kadar şirket hile hurda yapıyor. Adam yoğurdun sütünü alıyor, margarin basıyor. Ve diyor ki işte yüzde üç yağ vardır diyor. Var, doğru söylediği doğru ama margarin. Bir sürü hile hurda. İnsanoğlu hırslarına yenildiği için kaybolup gidiyor değerli kardeşler. İsme, isim vermeye gerek yok. Yani şimdi Bursa'da kocaman onlarca yüze yakın şubesi olan bir zincir yok olup kopup gitti. Hırslarınıza yenildiğiniz müddetçe o hırs helalle haramı size göstermez olur. Ne var ki yapmak zorundayım, büyümek zorundayım, duramam. Ya ilerleyeceğim ya gerileyeceğim. O zaman ne yapalım? Bu zamanda herkes yapıyor. Hacı hoca bile gidip faizden kredi çekiyor. Ben de yaparım derseniz sonunda hacı hoca gibi kabre girersiniz ve hacı hoca gibi cevap vermek zorundasınız. Sizin nasıl davranacağınızı size gösterecek olan Allah ve Resulüdür. Aleyhissalatu vesselam. Onun için değerli kardeşlerim, bizler ona buna bakarak değil. Bu toplumun zaten çektiği en büyük sıkıntı o. Beleşten bilgi edinmeye çalışıyoruz. Ya gittim hocayı dinledim. Hoca, cami hocası bana şunu dedi. Cami hocası bana şundan bahsetti. Ondan sonra hoşuna da gittiyse artık sen ne söylersen söyle. Meşhur bir örnek vardı bizim e, hoca arkadaşlardan biri anlatıyor diyor, bir köye gittim diyor. Köyde böyle değişik İslami usullere aykırı olan bir sürü uygulama var. Ben diyorum ki ya bunu yapmayın. O köylüler diyor, olmaz diyor. Bizim diyor kasetteki hoca böyle diyor.
Bambaşka bir konu geliyor. Ben diyorum ki ya bunu nereden duydunuz? Bundan vazgeçin. Bu bidat, bu İslam'a aykırı bir şey. Yok diyor, bizim kasetteki hocamız böyle dedi. Ya bu kasetteki hoca kimdir? Bunu bana söyleyin de kasetteki hocayı. Kasetteki hoca işte hacca giderken birisi bir kaset vermiş. Orada yani belki de o şeyin, şirketin kendi hocasıdır muhtemelen, bilemiyorum. O kasetteki hocanın vaazlarını dinliyor. Sanki bir de hacca giderken verildi ya, sanki orada vahiy olarak ona verilmiş. Sanki Hazreti Musa'ya verilen levhalar bunlar. Vahiy levhası. Yok, kaset bu. Bunu konuşan da bir hoca efendi ya da hoca, belki de çapsız bir adam. Ağzı laf yapıyor bilmem ne. Şimdi sen hiç kimsenin sözüne itibar etmiyorsun. Bizim kasetteki hoca, kasetteki hoca, kasetteki hoca diyorsan o zaman sen helak olmaya hak ediyorsun demektir. Onun için ben öğrencilerime de söyleyeyim, size de söylemekten imtina etmem. Yani ben burada konuşuyorum, benim söylediklerim doğrudur diye körü körüne inanmayın. Bunu İmam-ı Azam da demiş, İmam-ı Şafii de demiş, büyük imamlar da demiş. Ben de şahsen öyle diyorum. Yani siz belki benim söylediklerimi, söyleme tarzımı, şunu bunu beğenebilirsiniz. Ama hiçbir zaman körü körüne bizim hoca böyle dediyse bu böyledir artık, ben başkasına asla itibar etmem demeyeceksin. Ya Allah seni akil, balik duruma getirmişse, yani bu nimeti sana vermişse, aklın çalışıyorsa, sana hakla batılı ayırt edecek kadar zeka vermişse, ilim sahibi olacaksın ve bununla hakla batılı birbirinden ayıracaksın. Tembel işi ben dinlerim, bana bir hoca yeter, başkası benim işime yaramaz. Şimdi bu olmaz değerli kardeşlerim. Bizim bu topluma her vesileyle dile getirdiğimiz gibi ilmin ulaştırılması lazımdır. Biz Hristiyan değiliz. Hristiyanlarda vardır, halk tabakası vardır, bir de ilim alimler tabakası vardır. İşte Hristiyanlar, ruhbanlar. Ruhban takımı yoktur İslam'da. Herkes kendisini cennete götürecek kadar ilme sahip olmak zorundadır. Ya ben bu yaştan sonra okuyamam, ya ben ilahiyatçı mıyım, ne Arapçadan anlarım. Bunu yapamıyorsan bile çok sayıda hoca efendiyi dinleyeceksin. O böyle diyor, o böyle diyor, o böyle diyor. Tek bir adamın peşine takılırsan o adamın seni nereye götüreceğini bilemezsin. Belki cennete de götürebilir ama cehenneme götürme ihtimali de vardır hele şu zamanda. Onun için çok insanı dinleyeceksin. Hocam çok insanı dinleyince herkes bir şey söylüyor. Herkesin bir ortak noktası yoksa bu zaten asla mümkün olmayacak bir şeydir. Müminlerin ehli sünnet vel cemaat, Allah ve rızasını, Resulullah'ın rızasını düşünen insanların olmazsa olmaz kırmızı çizgileri vardır. Bazı konularda ihtilaf edebilir. Hanefi şöyle der, Şafi böyle der, Kadiri şöyle der, Nakşi böyle der ama önemli değildir. Onların kırmızı çizgileri vardır. O kırmızı çizginin dışına çıkmadığınız müddetçe kendi arasında ihtilaf edin. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Onlar zaten sizi ne cennete götürür ne de cehenneme. Ama o kırmızı çizgiler, akide, şeriat, Allah'ın açık naslarıyla ortaya koyduğu kuralları dikkate almazsanız O zaman siz Allah korusun cehennemi hak etmiş duruma düşersiniz. Onun için değerli kardeşlerim, bizim e, bu surede e, uzun uzun Medyen kavminden Şuayb Aleyhisselam'dan bahsedilmesinin sebebi ticaretle meşgul olmamız isteniyor ve özellikle de ticaretin ahlaksızlığı, yanlışlıkları, işte daha önceki kavimlerin helakına sebep olan yanlış durum, tutum ve davranışlardan uzak durmamız gerektiğini Rabbimiz bizlere haber veriyor. Rabbim helalinden kazanıp helalinden yiyen kullarından eylesin. Haramdan, yanlıştan, şüphattan, şüpheli şeylerden dahi uzak duran ve Allah'tan korktuğu için وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقُهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Çok zor durumda bile kalsa Allah'ın bir kapı araladığı ve hiç ummadığı güzel rızık kapılarını kendisine ihsan ettiği insanların zümresine Rabbimiz hepimizi nail eylesin inşallah. İki ayet de okuyalım. Şimdi de Hazreti Musa kıssasına geçiyoruz ve Kur'an dersimizi bitirelim. Estaizu billah. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ. Biz Musa'yı da ayetlerimizle ve açık delillerimiz ile kavmine gönderdik. Kime? İlâ firavune ve meleihi. Firavun ve onun önde gelenlerine. وَاتَّبَعُوا اَمْرَ Firavun. Onlar ki Firavun'un emrine, işlerine tamamen teslim olmuşlardı. Asla akıllarını kullanmıyor, işlerine gelmiyordu. وَمَا أَمْرُ فِرْعَوْنَ بِرَشِيدٍ. Fakat Firavun'un işi de hiç doğru değil, hakikate gösteren, hakikati gösteren bir yol değildi diyor Rabbimiz. Hakikatten başkasını da söylemiş değildir Rabbimiz. Sadakallahul azim.